3. Hizmet sunun. Seslendiğiniz insanların hepimiz gibi bencil olduğunu aklınızda tutun. Onların sizin çıkarlarınız ya da karınızla hiç ilgileri yoktur. Kendilerine verilecek hizmetin peşindedirler. Bu gerçeğin göz ardı edilmesi reklamcılıkta yaygın ve pahalı bir yanlıştır. Reklamlar gerçekte benim markamı alın, başkalarıyla yaptığınız ticareti benimle yapın, paranızı bana verin der. Oysa bu popüler bir çağrı değildir. En iyi reklamlar hiç kimseye satın alma çağrısı yapmaz. Çünkü bu yararsızdır. Çoğu zaman bir fiyat vermezler. Bayilerde ürünün bulunduğunu söylemezler. Reklamlar yalnızca hizmete dayalıdır. İstenen bilgiyi sağlarlar. Kullanıcılara sağlanan avantajları sayarlar. Belki bir örnek veya satın alınacak ilk paketin parasını ödemeyi ya da onay koşuluna bağlı olarak bir şey göndermeyi önererek müşterinin herhangi bir maliyet ya da risk yüklenmeden iddiaları kanıtlama olanağını elde etmesini sağlarlar. Bu reklamlardan bazıları yalnız başkalarını düşünür gibi görünmektedir. Çünkü insan doğasına ilişkin bilgiye dayalıdırlar. Yazarları insanların satın alma aşamasına nasıl geldiklerini bilmektedir. Burada da satıcılık vardır. İyi bir satıcı yalnızca bir ad açıklamakla kalmaz. Benim malımı satın alın demez. Doğal olarak satın alma ile sonuçlanıncaya kadar sunduğu hizmeti müşteri açısından tanımlamaya çalışır. Bir fırça üreticisinin fırçaları kapı kapı dolaşarak satan 2000 görevlisi vardır. Başarının çok zor gibi göründüğü bir markada son derece başarılıdır. Satış elemanları ev kadınlarından fırça satın almalarını isteseydi başarı gerçekten zor olurdu. Oysa satış elemanları bunu yapmaz. Kapıyı çalıp buraya size bir fırça vermek için gönderildim. Burada örnekler var. İstediğinizi seçmenizi istiyorum der. Ev kadını gülücükler içindedir ve dikkatlidir. Bir fırçayı seçerken istediği türden birkaç başka fırçayı da görür. Aynı zamanda kendisine verilen hediyeye karşılık vermek istemektedir. Böylece satıcı siparişi alır. Bir başka şirket 500 kadar kentte atlı arabalarla kahve ve benzeri satmaktadır. Bir adam kapıyı çalar, elinde yarım poundluk bir paket kahve vardır. Bu paketi kabul edin ve deneyin. Birkaç gün sonra geleceğim ve beğenip beğenmediğinizi soracağım der. Geri döndüğünde de sipariş verilmesini istemez. Karşısındaki kadına mutfakta kullanabileceği kaliteli bir ürünü kendisine göndereceğini söyler. Ürün parasız değildir. Ama kahveden hoşlandıysa satın alacağı her pound başına yapacağı indirimle satın aldığı ürünün parasını ödeyebileceğini anlatır. Yani her zaman hizmet. Elektrikli dikiş makinesi üreticisi Reklamcılığın zor olduğuna karar vermişti. Doğru bir tavsiye üzerine ürünlerinden satın alınması için çağrıda bulunmaktan vazgeçmişti. Herhangi bir eve bayilerden herhangi biri aracılığıyla bir hafta kullanılmak üzere bir motor gönderme önerisinde bulunmuştu. Motorla birlikte bir görevli gelecek ve nasıl kullanıldığını gösterecekti. Reklam, ücretsiz olarak ve bir taahhütte bulunmadan size bir hafta yardım etmemize izin verin diyordu. Böyle bir öneri dayanılmazdı ve her 10 denemeden 9'u satış ile sonuçlandı. Birçok başka üründe de aynısı oldu. Pro üreticileri insanlara kutuyla pro gönderdiler ve 10 tanesini için kalanları sizde kalsın ya da geri gönderin dediler. Kitap ve yazı makinesi, çamaşır makinesi, mutfak dolapları, elektrikli süpürge ve benzeri üreticileri hiçbir ön ödeme olmadan ürünlerini gönderirler. Bir hafta kullanın, sonra istediğinizi yapın derler. Posta yoluyla satılan ürünlerin hemen tamamı iade koşuluyla gönderilir. Bunlar hep satıcılığın yaygın ilkeleridir. Kapı kapı dolaşan en bilgisiz satıcı bile bunu uygular. Ama basılı malzemeyle satış yapan bunları çok sık unutur. Kendi çıkarlarından söz eder. Sanki bir önemi varmış gibi bir ad ilan eder. İnsanları mağazalara doğru sürün cümlesini kullanır ve söylediği her şeyde tavrı budur. İnsanlar ikna edilebilir ama sürülmez. Yaptıkları her şeyi kendilerini mutlu etmek için yaparlar. Bu gerçekler unutulmazsa reklamcılıkta çok daha az yanlış yapılacaktır. 4. Postayla sipariş reklamcılığı ve öğrettikleri.